Ben drift atarken korumam beni koruyor. Canım gitti. Özür dile hemen.
Özür dilerim efendim.
Aferin adam ol. Parti yapacağım, beni öldürmesinler sakın.
Tamam. Lan arabayla gelsene, adam beni öldürecek.
Ben
Vur.
Adam nerede?
Bak şurada.
Marked a location.
Önümüzdeki ağaçta. Dur beni kaldır. Dur.
Beni kaldır diyor ya.
Ya dur lan.
Awesome.
Ölme bir daha.
Thanks.
Tamam efendim.
Motorumu bıraktım senin yüzünden.
Tamamdır efendim. Bir daha olmayacak.
Olmasın zaten. Anam. Şey adamın önünden geçtim az önce. Evet.
Ben de o adamı vurdum efendim.
Hayır, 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 çık çık. Bir kişi kaldı. Öldür onu. Yakıt basıyorum ben.
Tamamdır efendim. Efendim benzininiz mi bitti?
Bitmedi. Doldurdum.
Tamamdır efendim.
Sana ihtiyacım yok.
Tamamdır efendim.
Git onu bul. Gel gezelim bari.
Yok efendim, siz drift atın, ben sizi koruyacağım.
İn lan şuraya.
Tamamdır efendim. Bindim efendim.
Aferin.
Efendim. Kazandık efendim.
Aferin.
Victory belongs to us.
Bakın sizin heykelinizi diktim.
Ben vurmuyorum.
<laughs> Ya sus ya, diktim işte.
Victory belongs to us.
Sen bana ne diyorsun?
Ya kes ya, diktim heykel diktim. Efendim ben olmasam maçın meysini kazanamazdınız. Biliyorsunuz değil mi? Ben ne güzel dans ediyorum ya, sal beni. Oh.